Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya seslenerek Kütahya Şehir Hastanesi'ne 60 milyon dolar vererek 60 günde bitirebilirsiniz dedi. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Kütahya Şehir Hastanesi ile ilgili finale gelinmiştir. 60 günde bitmesi için 10 milyon dolara ihtiyaç vardır. Sağlık Bakanlığı diğer illerde yaptığı gibi bu parayı rahatça ödeyip yıllardır bitmeyen hastanemizi Şubat ayında bitirebilir. Ayrıca hastanemize ulaşabilmek için bir hemzemin geçit üzerinden geçmek zorunda kalacağız. Bunun dünyada örneği yoktur. Çünkü herhangi bir acil durumda ambulans trenin geçmesini bekleyecek. Ulaştırma Bakanlığımıza sesleniyorum. Buraya bir battı çıktı gerekmektedir dedi.
Şehirdeki altyapı, yol ve hastanelerin de olası bir afet durumunda ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz için Kütahya Şehir Hastanesi ile ilgili finale gelinmiştir. Sayın Bakanım da, Sağlık Bakanım da burada olduğu için 60 günde bitirilmesi için yaklaşık 10 milyon dolara ihtiyaç vardır. Sayın Bakanım, diğer illerde şehir hastanelerinde yaptığınız gibi bunu firmanın süresinden kısaltarak siz bu parayı vererek 60 gün içinde bu hastaneyi bitirebilirsiniz. Ayrıca hastanemize ulaşabilmek için bir hemzemin geçit üzerinden geçmek zorunda kalacağız. Bunun dünyada bir örneği yoktur. Çünkü herhangi bir acil durumda ambulans trenin geçmesini bekleyecek. Ulaştırma Bakanlığımıza sesleniyorum. Buraya bir bahtı çıktı gerek.